Ve Mojo dünyanın en kötü, en alçak, en kremalı dondurmasını üretti. Şimdi Mojo'nun yakalaması gereken bir tren var. Saf altından bir tren. Çekil yolundan. Mojo hep bunu yapmak istemişti. <laughs>
O havalı ineğin Mojo olduğunu tahmin etmeliydik.
Gidelim.
Evet ama biraz daha iyiyim.
Bubbles! Mojo dondurmayı çok sevdiren bir malzeme kullanmış olmalı.
Evet, çikolatalı kurabiye hamuru.
Hayır, hadi onu durdurmalıyız.
Evet.
Mojo dağların ardından geliyor altınla. Mojo dağların ardından geliyor o altınla. Evet.
Olduğun yerde kal.
Aa, Mojo'ya şaka yapıyor olmalısınız. Sorun ne cılız paflar? Mojo Momo'nun dondurmasını sevmediniz mi?
Hayır, çok güzel olmuş.
Ama bir şeyi unuttum Mojo. Bizler süper kahramanız. Senin küçük oyunların bize hiç işlemez. Bak. Ha.
Hayır.
Hey, kendinize hakim olun. Aa, kimi kandırıyorum ben? Aa.
Mojo bunlara gerek olmadığını hissetti. Nam, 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 nam. Aa, merhaba Paulette. Bir arayayım dedim seni. Bu Bay Marcy çok etkileyici.
Tamam, artık oyalanmak yok.
<laughs> Boş versenize cılız poplar. Bu Mojo'nun altın treni. Bu da Mojo'nun işareti. Hop.
Hayır, yapamazsın.
Evet, iyinin tam tersi hissediyorum.
Mojo kaçtı.
Ne yapacağız Blossom?
Şehre dönüp yeni bir plan yapalım hemen.
Tamam.
Ha? Biraz zaman alabilir.
Sanırım buraya kadarmış. Artık hayatlarımız böyle. Külahtan külaha koşan dondurma tutkunları.
<laughs> Bu Mojo'nun en mükemmel planı. Townsville'in küstah vatandaşları Mojo Momo'nun dondurmasının tadını çıkarırken Mojo tüm altınları eriterek muhteşem bir silah inşa etti. Dünyanın en büyük altın güllesi. Şimdi Mojo Townsville'i sonsuza kadar yok edebilir. <laughs>
Hata.
Hata, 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 hata.
Hata mı? Aa, yapma şunu. Hep bir şeyler çıkıyor. Önce Mojo kaynağı yapamadı, sonra yerine oturtamadı ve problemi buldum. Kablo düğüm olmuş. Açalım bakalım. Hadi. Hayır. Aa, şimdi Mojo düğüm oldu.
Hata düzeldi. Yıkım başlatılıyor.
Aa, çatal bıçak fabrikası olmaz. Aa, aa, endüstriyel raptiye fabrikası mı? Aa, aa, neyse ki yastık fabrikası. Aa, hayır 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 hayır, kırık cam fabrikası olmaz. Niye böyle bir şey var ki?